Evet arkadaşlar, herkese tekrar günaydınlar diyorum. Bugünkü konumuz tuzlar arkadaşlar. Geçen dersimizde asit bazları görmüştük. Şimdi ise tuzları göreceğiz. Önce tuz nasıl oluşur bir hatırlayalım bakalım. Nötrleşme reaksiyonları sonunda.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Söyle, söyle oğlum.
Hocam biz bu kimya her yerde konusunu okuldayken görmeyeceğiz demiştiniz. Şimdi görecek miydik biz kimya her yerdeyi?
Şöyle bir şey, TYT'yi tamamen bitirelim diye dün karar aldım. O yüzden kimya her yerde hızlı bir şekilde zaten çok güncel bir konu. Sizin okuyarak geçeceğiniz başlıklar. Ben bugün işte yetiştirebildiğim kadar bugün bitirmeye çalışacağım. Haftaya da AYT konularına başlamış olacağız. Yani haftaki derslerimizde yanınızda ikinci kitaplarınız bulunmuş olsun. Şimdi ben dersin sonunda size küçük bir açıklama yapacağım bu konuyla alakalı, hangi kitapları çözeceğimizle alakalı. Şimdi derse girmeyen arkadaşlarımız olabilir. O yüzden dersin sonuna doğru, ikinci dersin sonuna doğru böyle bir açıklama yaparsak herkes duymuş olacak. Evet arkadaşlar.
Sağ olun hocam, sağ olun.
Tamam ya. Şimdi tuzların özellikleri. Önce tuzları bir konuşalım. Asitle bazın tepkimesinden tuz ve su oluşuyordu. Bu birinci yöntemimiz. Ama sizler de biliyorsunuz ki yalnızca tuzlar asit baz tepkimelerinden oluşmaz. Başka nelerden oluşabilir? Birlikte bir bakalım. Şimdi asit ve bazlar tepkimeye girdiği zaman buradaki hidrojenle şu OH tepkimesinden net iyon denklemini yazdığımızda su çıkışı oluyor. Geride ne kaldı? Tuz kaldı. Peki bazen sorularda şöyle karşımıza gelebilir. Katyonu kimden geliyor? Bazdan geliyor. Katyon dediğimiz artı kısım kimden geliyormuş? Bazdan. Anyon kısmı kimden gelir? Asitten gelir. Bu şekilde de sorabilirler. Peki tuz oluşurken asit baz bakın tepkimeye girdi, su çıkışı oldu. Ama her zaman su çıkışı olmak zorunda mıdır? Özellikle vurgulamıştım size. Amonyağın tepkimelerinde susuz baz olduğu için arkadaşlar siz de görüyorsunuz oksijen yok, su zaten çıkamaz. Amonyum klorür tuzu oluşacak. Yani bu da bir tuzdur. Bakın yine katyon anyon bileşiğidir. Katyonumuz yine kimden geliyor? Bakın burası bazdan geliyor. Yani amonyaktan geldi. Klorumuz kimden geldi? Anyonumuz her zaman asitten gelir arkadaşlar. Hidroklorik asitten geldi. Yani artık tersten de gidebilmeniz lazım. Yani ben bir tuz verdiğim zaman hangi asit bazdan oluştuğunu görmeniz lazım. Bir tane örnek yapalım bununla alakalı. Mesela kalsiyum sülfat tuzundan bahsetsem size. Önce bunun bir tuz olduğunu anlayalım. Katyon anyon bileşiği olduğu için evet tuzdur.
Peki tuz sınıfındaysa acaba hangi bazdan oluşmuştur? Katyonumuz bazdan geliyordu. Kalsiyum hidroksittir o zaman. Peki SO4 size hangi asiti hatırlatıyor arkadaşlar? H2SO4 dediğimiz sülfürik asiti hatırlatmış oluyor. Bu şekilde bakın artık tersten de gitmeyi size öğretmiş oldum. Peki tuzlar başka nasıl oluşur? Arkadaşlar tuzların bir diğer oluşma yolu metal asit tepkimeleriydi. Açığa ne çıkıyordu? Tuz ve hidrojen gazı çıkıyordu. Bakın sodyum metal olduğu için asitle tepkimesinden tuz oluştu ve değerlerinin yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkmış oldu. Örneklerimizi artırırsak kalsiyum diyelim. H2SO4 ile tepkimeye girsin. Girer mi? Evet hocam girer. Çünkü kalsiyum aktif bir metaldir. Aktif metal olduğu için tepkimesinden tuz ve su çıkacak. Hemen tuzumu yazıyorum. Bakın şu anyonu alacağım. Kalsiyum sülfat yine açığa ne çıkmasını bekliyorsunuz? Hidrojen gazı çıkışı söz konusudur. Evet arkadaşlar örneklerimizi çoğaltabiliriz. Peki başka tuz nasıl oluşur? Biliyorsunuz ki tuz katyon anyon bileşiği olduğundan dolayı metalle ametalin karışması sonucunda bakın bileşik oluşturması sonucunda sodyum klorür tuzu oluşur mu? Oluşmuş olur. Nasıl bir olaydır tabii ki? Bu kimyasal bir olaydır. Sodyum klorür tuzunda ne sodyumun özelliğini görürsünüz ne de klorun özelliğini görürsünüz diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar efendim
Hocam, hocam,
Hocam yarı metallerde Emre tamam sor.
ha,
Kemal tekrar alabilir miyim? Duyamadım.
Emre söze girdi de o sorsun önce hocam, sıkıntı yok, beklerim ben.
tamam.
Tamam.
Ben şeyi soracaktım hocam. Amonyakla HCl'nin tepkimesinden tuz oluşuyor ya.
Evet, su çıkmıyor.
Hocam amonyakla asetik asitin tepkimesinden hocam peki ne çıkıyor?
Evet. Bakalım. Şimdi NH3'ü yazdık. CH3 CH'ı yazdık. Tamam mı? Amonyum asetat gelecek. Biliyorsunuz çocuklarım asetat bileşiklerinde her zaman artıyı sona yazıyoruz. Tamam mı? Bu tuzumuz bu şu anda. Oldu mu Emrecan? Evet.
Anladım.
Şimdi bakıyoruz. Amonyak buydu. Asetik asit buydu. Sorduğum soru buydu. Evet. Ne çıkacak diyor arkadaşınız. Şimdi burada yine su çıkışı yok. Oksijen olmasına rağmen. Neden yok arkadaşlar? Çünkü amonyak neydi? Susuz bazdı. Nötralleşme tepkimesi oluşturmuyordu. O zaman asetatlı olan tepkimesinde şu hidrojenin birisi buraya geçip amonyum kökünü oluşturduğunda şurası eksidir, burası artıdır. Bu bir tuz sınıfı bileşiktir. Peki ismini okuyalım. Amonyum asetattır. Nasıl okuyacakmışız? Amonyum asetat tuzu olarak okuyacağız bu şekilde arkadaşlar. Evet.
Hocam yarı soy metallerde hani onlar da şey yapıyor ya tepkimelerinde hocam gaz oluşturuyor ya, o arkada kalan katı kısım ne oluyor hocam?
Evet. Tuz
O tuz değil mi yani?
Gene tuz çıkışı olur orada. Şimdi arkadaşınızın sorduğu şöyle bir nokta. Hemen bakalım. Şimdi diyor ki, evet, bakırın HNO3 ile diyelim reaksiyonunu yazdık hocam diyor.
Ya da kuvvetli bazlarla şeylerin.
Bu neyin tepkimesi? Yarı soy metal olduğu için asitli olan tepkimesinde. Yine arkadaşlar buradaki oluşan bakır 2 nitrat tuzdur. Hani diyelim derişiğini aldık. NO2 çıkmıştı. Açığa su çıkmıştı. Bakın çocuklarım buradaki şu bileşik yine tuzdur. Yani illa aktif metal olmasına gerek yok. Yine yarı soy metal olduğunda hidrojenden az aktif metallerde de tamam bu reaksiyon nötralleşme falan hani metal asit değildir ama sonuçta baktığımız zaman tuz çıkışı var mıdır? Vardır diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu konuyu zaten biraz daha
Hocam kuvvetli bazlarda da var değil mi?
aynı kuvvetli bazlarla da tabii ki. Amfoter metalle yine kuvvetli bazın tepkimesinden yine tuz oluşur. Tuz ve hidrojen gazı çıkışı olur.
Tamam.
Yani bunların sayılarını artırabiliriz örneklerimizi. Ben isterseniz merakınızı gidermek için sayıları birazcık daha artırayım. Şimdi arkadaşlar biz yalnızca direkt asit bazdan tuz oluşur ifadesini dikkat ederseniz kullanmadım. Dedim ki örnekleri artırabiliriz. Mesela kalsiyum oksit aldınız artı HCl. Şimdi buradan ne çıkacak? Bakalım birlikte. Metal oksit olduğu için bazdır. Baziktir yani. Bu da asittir. Yine ne çıkar açığa arkadaşlar? Kalsiyum klorür tuzuyla su çıkar. Bakın burada da tuz çıkışı var. Demek ki neymiş? Bazik oksitler asitle tepkimeye girer mi? Girer. Yine ne çıkar açığa? Tuz çıkar. Başka ne diyebiliriz o zaman? Asit oksitler o zaman neyle tepkimeye girebilir? Bazla tepkimeye girerse yine tuz çıkar mı? Çıkar. Bakalım asit oksit olarak neyi alalım? Mesela kükürt trioksiti aldık baz olarak. Baz olarak da ne alayım? Potasyum hidroksit alayım. Evet, potasyum sülfat tuzu ne yaptı? Bakın yine açığa çıkmış oldu. Şimdi arkadaşlar demek ki tuzu tek asit baz olarak sınıflandırmayın. Demek ki ne olabilir? Metal metalden oluşabilir. Başka oksitlerden de açığa çıkabilir. Yeter ki asitik oksit, bazik oksit olsun. Hatta size bir tip daha örnek vereceğim. Arkadaşlar bunu da zor kitaplar çözerseniz ayrıntılı kitaplarda bu da karşınıza çıkabiliyor. Mesela gümüş nitrat ile sodyum klorür diyelim.
Şimdi arkadaşlar bunların aslında ikisi de baktığınız zaman tuz sınıfında ama yer değiştirme reaksiyonu verip gümüş klorür katısı artı sodyum nitrat oluşabilir. Bakın burada da bir tuz çıkışı var. Peki burada asit baz var mı? Yok. Ama ne diyeceksiniz buradaki reaksiyonun adına? Daha önce anlatmıştım size. Çözünme, çökelme reaksiyonu ya da yer değiştirme reaksiyonu diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın sizler de görmüş oldunuz. Tuz elde etmek için bir sürü yöntemimiz söz konusu. Bu kısmı anladıysanız artık tuzların özellikleri bölümüne de geçebiliriz. Siz reaksiyonları evde kendi kendinize yazmaya çalışın. Örneklerinizi artırın birazcık daha, daha da iyi oturmuş olur konu. Evet, yine ben salı günkü yapmış olduğum ek derslerde bunlarla alakalı soru çözümü yine yapacağım size. Evet arkadaşlar. Yine bakın tuzları sizler de görüyorsunuz. Tuzlarda katyon ve anyon gruplarımız var. Peki sulu çözeltilerin bir tuzun illa nötr mü olması lazım? Yani pH 7 midir? Öyle bir şey yok. Bazı tuzlar asittir, bazı tuzlar bazdır, bazı tuzlar ise nötrdür. Peki hocam bunu neye göre karar vereceğiz? Yani asitliğini, bazlığını nereden anlayacağız? Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir not yazıyorum. Eğer kuvvetli asitle zayıf baz olursa ortamda kim daha etkin burada? Asit tabii ki, kuvvetli asitten geldiği için. Oluşan tuzumuz asidik bir tuz olur. Şayet arkadaşlar kuvvetli bazla zayıf asitten oluşuyorsa oluşan tuzumuz tabii ki kimin özelliğini taşıyacak? Bazik bir tuzdur dersiniz. Peki hocam nötr tuz ne zaman oluşuyor? İkisi de kuvvetli olursa, yani kuvvetli asit, kuvvetli baz tuzu nötr tuz oluşturur. Hemen soruyorum. İkisi de zayıf olsa nötr tuz olur mu? Yani ikisi kuvvetli olduğunda nötr dedim. Merak etmiş olmanız lazım. Acaba ikisi de zayıf olursa olur mu?
Evet hocam.
Cevap bekliyorum.
İkisi de olursa tepkimeye girmez belki de.
Bence olur hocam.
Tepkime var.
Girerler.
Tepkime var. Emre olur diyor. Başka bir yorum yapacak olan var mı? Evet. Bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bu konuyu biz AYT'de bir kez daha karşınıza çıkacak. Kuvvetli asit, kuvvetli baz nötr tuzdur. Zayıf asit, zayıf bazlarda biz direkt nötr diyemeyiz. Onların Ka ve Kb değerleri var. Onlara bakmak lazım. TYT'de bizi aşar. Şu anda şunu bilmeniz yeterli. Zayıf asit ve zayıf baz her zaman için nötr tuz oluşturmaz. Evet arkadaşlar.
Şimdi güzel öğrencilerim, tuzların en bariz özelliği neydi? Oda koşullarında katı olmalarıydı. Katı oldukları için iyon hareketi yok, iyon yok ortamda. Elektrik akımını ne yapmıyordu? İletmiyorlardı. Yine tuzların en bariz özelliği neydi? Serbest molekülleri yoktu çünkü iyonik katılar grubuna giriyorlardı. Peki o zaman katı halde elektriği iletmediğini gördük. Peki sıvısı elektriği iletiyor muydu? Hatırlayalım. Sıvısı elektriği iletiyordu. Peki çözeltisi yani aqua durumunda elektriği iletiyor muydu? Yine aqua durumunda elektriği iletmiş olduğunu bir kez daha hatırlamış olduk. Şimdi arkadaşlar biz tuzları her ne kadar suda çözünür diye kabul etsek de bazı tuzların sudaki çözünürlüğü azdır. Mesela çözünme çökelme tepkimelerinde anlatmıştım size. Bazı tuzların sudaki çözünürlüğü o kadar az ki ne yapar? Geri kalan kısmı dibine çökelti olarak kalmış olur. Peki hocam biz nasıl bileceğiz bu tuzları? Nitrat tuzları genelde iyi çözünür. Ama işte bunun dışında tabii çözülmeyen tuzlarımız çok fazla. Hepsini bilmek zorunda mısınız? Hayır arkadaşlar. Bilmek zorunda değilsiniz. Ama sorularda en bariz karşımıza çıkan kalsiyum karbonat tuzu. Zaten bu tuzu arkadaşlar nereden tanıyorsunuz? Kireç taşı, çaydanlığın dibindeki kireçtir. Gümüş klorür yine tuzu, klorürün gümüş tuzları suda iyi çözünmez şeklinde ne yapıyoruz? İfade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki tuzları biz daha çok yine nerede kullanıyoruz? Günlük hayatta tuzları dediğimiz zaman tek sodyum klorür olarak düşünmeyeceksiniz. Tuzların işte birçoğu kabartma tozunda var. İşte bakıyorsunuz işte suların sertliğini gidermek için kullanılıyor. Su arıtımında kullanılıyor. Kağıt sanayinde kullanılıyor. Yani tuzlar tek bildiğimiz yemek tuzu mantığıyla düşünmeyeceksiniz. Alanları çok fazla olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Şimdi arkadaşlar şekilde bakın tuzların renkleri de hepsi aynı renk değildir. Beyaz olacak diye bir şartımız yok. Bakır 2 sülfat tuzu hemen yazayım bileşiği de. Bu şekilde mavi renklidir. Magnezyum karbonat tuzunu yazıyorum. Potasyum kromat tuzunu yazıyorum. Bu şekilde tuzlarımız var. Ezberleyecek misiniz bunların isimleriyle? Gerek yok. Tuz olduğunu bilin, benim için yeterli. Şimdi arkadaşlar örneğimizi hemen birlikte değerlendirelim. Tuz sınıfı olan bir bileşik için, tuz sınıfında olan bir bileşik için, evet bakalım hangileri doğrudur diye yorum yapmış. Diyor ki bana bir asit bir bazın tepkimesinden oluşur. Az önce yine ne yapmıştım arkadaşlar? İfade etmiştim. Asit baz tepkimesi sonunda oluyordu. Bir metal ile bir ametalin tepkimesinden oluşur. Sodyum klorürde olduğu gibi.
Bu da doğru oldu. Bir metalin asitle tepkimesinden yine az önce metal asit tepkimelerinde açığa ne çıktığını söylemiştim size. Tuz ve hidrojen gazı çıkışı vardı. O halde hepsi ne yapmış oldu? Edirne cevabıyla doğru olmuş oldu. Evet, ikinci örneğimize yine bakalım. Evet. Şöyle. Şimdi arkadaşlar örneğimizde ne diyor? Tuzlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. İyonik kristal örgü yapısındaki bileşiklerdir. Sodyum klorürün hatırlayın şeklini size küp gibi çizmiştim. Daha önceki TYT derslerimizde. Sodyum 6 klor 6 olarak yazmıştık. Kristal yapılarda demiştik. Katı halde elektriği iletmezken özellikle sıvısı ve çözeltisi elektriği iletir demiştik. Sulu çözeltilerin tümü nötr yapıdadır dedi. Burada bir duruyorsunuz. Bir asitle bir bazın tepkimesinden elde edilebilir. Bakın elde edilebilecek yöntemler arasında vermiştik. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Neden yüksektir? Arkadaşlar iyonik bağlı bileşikler oldukça sağlamdı. Sağlam oldukları için erime kaynama noktaları çok yüksektir. Mesela tuzunkinin 850 civarında olduğunu biliyoruz erime noktasının. Kaynama noktaları zaten çok çok daha yüksek. Peki sulu çözeltilerinde tümü nötr yapıdadır. Az önce ben size ne dedim? Tuz deyince artık şu mantığı bırakacaksınız bir kenara. Sodyum klorürden kurtulun. Her zaman pH 7 olmak zorunda değil. Bazı tuzların asidik olduğunu, özellikle karbonat tuzlarının bazik olduğunu daha önceki derslerimde vurgulamıştım. Yani kalsiyum karbonat direkt bazik diyeceksiniz. Sodyum bikarbonat neydi bunun geleneksel adı? Kim söyleyecek? Sodyum bikarbonat geleneksel adını soruyorum.
Yemek sodası.
Yemek sodası mıydı?
Evet, yemek sodası, harikasınız. Peki bunların hepsi bazik midir? Baziktir. Daha önce anlatmıştım. Limon damlattığımızda zaten bir gaz çıkışı olduğunu sizler de görmüştünüz. O yüzden pasta yapılırken işte içine limon işte damlatılması ya da kakao biliyorsunuz. Kakao da bir asittir. Ya da yoğurdun içerisinde laktik asit var. Kek yapılırken süt, yoğurt filan kattığımızda da sodyum bikarbonat da tepkime veriyor aslında. Yalnızca ısı faktörü yok orada. Yani ısıyla birlikte yine bir gaz çıkışı var mı? Var arkadaşlar. Isı zaten gaz çıkışını biraz daha da hızlandırıp kekimizin kabarmasına sebep olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, biraz günlük hayat yapmış olduk sizinle böyle. Şimdi arkadaşlar tuzların kullanım alanlarından yani şu ana kadar soru gelmedi. Ama tabii ki 10. sınıf müfredatımızda olduğu için MEB'in kitabında yani es geçebilir miyiz? Geçemeyiz. Yine bazı detay noktalara girmeden genel kalıplar olarak bilirseniz çok güzel olacaktır. Şimdi sodyum klorürle işe başlayalım. En iyi tanıdığınız tuz bu zaten. Evet, nedir? İyonik yapılıdır. Zaten tuzların hepsinin iyonik olduğunu, renksiz ve kokusuz olduğunu bu tuz için geçerli ama hepsi renksiz diyemeyiz. Renkli olan tuzlarımız da az önce gösterdim size vardır.
Neyle oluşuyordu sodyum klorür? Hidroklorik asitle sodyum hidroksit tepkimesi sonucunda tuz açığa çıkabilir. Ama bizim günlük hayatta kullandığımız tuzu biliyorsunuz. Göllerde, deniz, işte kayaçlardan elde edilen tuzun saf çarpılmasıyla, öğütülmesiyle elde ediliyor, kristallenmesiyle. Evet, şimdi denizlerden, göllerden dedik bunu. Sofra tuzu olarak tüketildiği gibi yiyeceklerde zaten kullanıldığını biliyorsunuz. Kış aylarında özellikle buz tutan yollara tuz atıldığını daha önce donma noktası konusunda ifade etmiştim size. Sabun ve cam yapımında. Arkadaşlar cam silisyum oksitten oluşuyor ama bir karışımdır. İçerisinde sodyum klorür tuzu da mevcuttur arkadaşlar. Yine sabunun yapısında sabunun sodyum stearat tuzu olduğunu bilmenizi isterim. İşte dolayısıyla sabun bazik ortamda oluşuyor yağ asitleriyle birlikte. Dolayısıyla sabunun yapısında tuz var mıdır? Sodyum klorür vardır. Arkadaşlar serum fizyolojik olarak dediğimiz burun damlaları olsun. Hani deniz suyu olarak geçiyor ya onlar. Serumların içerisinde yine mineral dengesini sağlamak için, pH'ı belli bir seviyede tutmak için ne yapılıyor? Serumun içerisinde yine bakın bir miktar tuz olduğunu, miktarı önemli değil, bileceksiniz. Arkadaşlar sodyum karbonat tuzunu hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Geleneksel adı çamaşır sodasıdır. Bunu soracaklar bize. Evet, genelde bakın suda çamaşır sodası malum suda çözünmesi lazım ki ne yapsın? Kiri yok etsin. Çamaşır sodasının oluşum aşamasına baktığımız zaman sodyum hidroksitle karbondioksitin, yani asit baz tepkimesi, bakın yine bu asit oksittir, bu baz. Oluşan tuzumuz ne? Sodyum karbonat tuzu, yani çamaşır sodasıdır. Yine arkadaşlar kristal yapılı olduğunu bir kez daha hatırlatmış olayım size. Nerede kullanılıyor çamaşır sodası? Camın yapısında yine var arkadaşlar. Deterjanların içerisinde, sabunda, kağıt sanayinde kullanılıyor. Bu şekilde bir de sulardaki sertliği gidermek için biliyorsunuz suya sertlik veren kalsiyum, magnezyum iyonlarıdır. Bu iyonlarla çöktürmek amaçlı olarak, yani sodyum daha yumuşak bir metaldir çünkü bir A grubu elementi. Kalsiyumla yer değiştirebilir daha aktif olduğu için de. Dolayısıyla suların sertliğini gidermek için sodyum karbonat kullanılır mı? Kullanılır. Bence bu kısımda en çok sorulacak olan yer şurasıdır. Burayı özet defterinize yazarsanız sevinirim. Çünkü suların sertliği bir önceki ünitemizde de vardı. Suların sertliğini gidermek için ne kullanılır gibi bir ifade geldiğinde demek ki biz sodyum karbonattaki sodyumla aktif olarak yer değiştirdiği zaman bu şekilde bir sertlik gidermiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, hemen sorumuzu değerlendirelim.
Bakıyoruz. Sodyum klorür ile ilgili hangisi yanlıştır? Sodyum klorür tuz sınıfındaki bir bileşiktir. İnsan vücudunda evet kas ve sinir sistemi üzerinde gerçekten ciddi anlamda etkisi var. Özellikle hayvanlar mesela yabani ormanlardaki hayvanlar bile tuz bulmak için uzun mesafelerde kayaçlar üzerinde tuz arayışları vardır. Çünkü bütün hayvanlar üzerinde de gerçekten kas ve sinir sistemi üzerinde vücudun iyon dengesini sağlamak için tuz çok önemlidir. Yani tamamen tuzu hayatınızdan çıkardığınızda vücuttaki bir elektrolit, bir iyon dengesi var. Bu dengeyi zaten bozmuş oluyorsunuz. Evet, gıdaların tatlandırılmasında kullanılır, sarımda kullanılır. Beyaz renkli moleküler yapılı bir katıdır. Arkadaşlar şu molekül sözcüğü dikkat etmesi gereken bir nokta. Beyaz renkli olması tamam ama moleküler yapıda değildir. Özellikle ben size tuzların serbest moleküller içermediklerini, bağımsız moleküller içermediklerini iyonik bağ bileşikler konusunda vurgulamıştım. Bir kez daha hatırlamış olduk. Kristal örgü birimlerinden oluşur, birim hücrelerden oluşur ama moleküler yapıda asla değildir diyorsunuz. Evet, sodyum karbonat hepinizin gördüğü gibi çamaşır sodası olarak isimlendiriyoruz. Acaba sodyum karbonatı için neleri sormuş hemen bir bakalım. Yine tuz sınıfındaki bir bileşiktir. Suda sertlik oluşturan kalsiyum ve magnezyum iyonlarını çökerterek suyu yumuşatır, sertlik giderici, kalıcı sertlik gidermede özellikle kullanıyoruz bunu. Yaygın adı çamaşır sodası veya soda külüdür. Evet, soda külü ifadesini belki ilk defa duydunuz. Arkadaşlar çamaşır sodasının diğer bir adı halk arasında soda külü olarak da geçer. Sulu çözeltisinde asidik özellik gösterir. Ben daha önceki derslerimde özellikle karbonat tuzlarının hepsi için geçerli. Bakın bütün karbonat tuzlarının bazik olduğunu size ne yapmıştım? İfade etmiştim. O nedenle diyoruz ki asidik özellik gösterir ifadesi yanlış oldu. Mesela kalsiyum karbonat nasıl bir tuzdur? Bazik bir tuzdur demiştim karbonat olduğu için. Özellikle demiştim ki derste şu reaksiyon sorularda çok çıkar. Kalsiyum karbonat hidroklorik asitle tepkimeye girerse ne çıkar açığa? Kalsiyum klorür, karbondioksit artı su çıkar. Sizler de görüyorsunuz ki arkadaşlar karbondioksit çıkışı söz konusu. Karbondioksit gazı çıkışı söz konusu olduğu için özellikle demiştim ki size mermerin üstüne asit ne yapmayacaktık? Dökmeyecektik. Tuz ruhu dökülmez, limon bırakılmaz, rengini bozar demiştim. Bu reaksiyonu bir kez daha hatırlatmış oldum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sodyum bikarbonatımıza. Sodyum bikarbonata bakalım hemen.
Evet, yemek sodası veya da kabartma tozu. Sizin bildiğiniz keklerde kullandığımız kabartma tozu olarak geçiyor arkadaşlar. Halk arasında özellikle kabartma tozu olarak mutfaklarda kullanıyorsunuz. Kokusuzdur. Suda çözünür mü? Çözünür. Yine bakın arkadaşlar nasıl elde edilir? Sodyum karbonatı tanıyorsunuz. Çamaşır sodasının karbondioksitle olan tepkimesinden. Yani zaten bu bazikti. Karbondioksit asit değil miydi? Bakın yine ne çıktı karşıma? Bir tuz oluşum reaksiyonu. Tuz oluştu mu? Oluşmuş oldu. Evet, bu şekilde pastacılıkta kullanılır. Antiasit olarak ne yapıyor? Mide, özellikle midede biliyorsunuz arkadaşlar, midede yanma olduğunda ne diyorlar? Karbonat, bir çay kaşığı karbonat al. Yine bu Reni ve Talsitlerin genel olarak içeriğine baktığınız zaman karbonat tuzları olduğunu görüyorsunuz. Çünkü arkadaşlar bu evde doğal olarak bulunan bu kabartma tozundan bir çay kaşığı içseniz mide yanmasına iyi gelir mi? Gelir. Herhangi bir zararı var mı? Yok. Ağız yoluyla ne yapılabilir? Alınabilir arkadaşlar. Özellikle meyve sularının üretiminde, karbonatlı meyve sularında ve yangın söndürmede kullanılan maddeler içerisinde var. Tabii bunların hepsini ayrıntılı şekilde bilmek zorunda değilsiniz. Genel hatlarıyla bilin yeterli. Arkadaşlar en çok kullandığımız tuz biliyorsunuz kalsiyum karbonat tuzudur sodyum klorürden sonra. Kireç taşı olarak biliniyor. Kalsiyum karbonat kesinlikle arkadaşlar ağız yoluyla temas ettirilmemesi lazım. Yani solunum yoluyla alınacak bir tuz değil. Çok dikkatli olunması gerekiyor. Doğada işte hani tebeşir zaten yuttuğunuzda siz de biliyorsunuz ne yapıyor? Ateşiniz yükselmiş oluyor. Yani oldukça ağız yoluyla alınmaması gereken bir tuzdur. Peki kireç taşı 900 ve 1000 derecede ısıtıldığı zaman hani kireç kuyuları olurdu eskilerden böyle köylerde. Orada ne yapılırdı? Kireç kuyularından kireç elde edilirdi. Kalsiyum karbonat ısıyla yani 900 ve 1000 dereceyi gördüğünde kalsiyum oksit dediğimiz sönmemiş kireç elde ediliyor. Bakın daha sonra kireci de biliyorsunuz sönmemiş kireci suya kattığımızda ne yapmış oluyoruz? Sönmüş kirece dönüştürmüş oluyoruz. Peki kalsiyum karbonat kağıdın parlaklığını, pürüzsüzlüğünü oluşturmada kullanıyoruz. Ondan sonra daha çok dediğimiz gibi kağıt endüstrisinde kullanılan bir tuzdur. Camların yapısında yine sodyum karbonat tuzu vardır dedik. Ondan sonra plastiklerde, lastiğin içerisinde ne yapılıyor? Bulunuyor. En çok da nerede kullanıyoruz? Kireç ve kireç taşı mantığıyla daha çok sanayide, işte tuğlada, işte Porselen yapımında gibi alanlarda ciddi anlamda kalsiyum karbonatın kullanıldığını hatırlatmak isterim. Şimdi arkadaşlar bir diğer tuzumuz amonyum klorür tuzudur. Bunun adı nişadır. Arkadaşlar bakın geleneksel ismi önemli mi? MEB'in kitabında ciddi anlamda bu şekilde almış. O yüzden amonyum klorür nişadır olarak bilmek zorundasınız. İsim olarak da çıkabilir. Nişadırın nem çekme özelliği var. O yüzden ne yapılması lazım arkadaşlar? Dikkatli olunması lazım. Hemen nem çekip yapısı bozulabilir. HCl ile amonyağın tepkimesinden amonyum klorür tuzu dediğimiz nişadır oluşuyor. Arkadaşlar zayıf nedir? Suda kolaylıkla çözünebilen asit özelliğine taşır. Niye? Amonyak zayıf baz olduğu için HCl de asit olduğundan dolayı oluşan tuzumuz ne özellik gösterecektir? Asidik bir tuzdur. Demek nişadır nedir? Asidiktir. Özellikle arkadaşlar nişadırı pillerde çok kullanıyoruz. Pillerde kullandığımız için pilin ömrü bittiğinde, pil aktığı zaman metale zarar verir. Metal aksanını bozar, yuvasını bozar. İşte buradan geliyor. Amonyum klorür asidik bir tuzdur. Özellikle ne yapacağız bu kısma? Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yine patlayıcı yapımında nişadır kullanılıyor mu? Evet. Öksürük şurupların içerisinde yine arkadaşlar balgam giderici olarak ne yapılıyor? Amonyum klorürün var olduğunu görebilirsiniz. Arkadaşlar ikinci derste hepinize tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin diyorum.